Herkese merhaba, Eyüp Hoca ben. Bu dersimizde yazım kuralları ile ilgili çıkmış kilit sorulara bakacağız değerli dostlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Eğer hazırsanız hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Yazım kuralları ile ilgili çıkmış birbirinden farklı soruları derlemeye çalıştım. Çok da eskiye gitmedim çünkü biliyorsunuz yazım kuralları sürekli değişiyor. Değişen kurallarla ilgili bir soruyla karşılaşmamak için daha çok son 10-15 yılın sorularına baktım. Bir bakalım. Hangisinin yazımı yanlıştır? Genellikle bu şekilde çıkıyor sorular son yıllarda biliyorsunuz. Bir kelimelerin altını çizip hangisinin yazımı yanlıştır gibi. Bir bakalım. Orta Doğu'nun Mısır ve Mezopotamya. Şimdi yön adları normalde özel ismin sıfatı olduğunda büyük yazılır ama özellikle Doğu ve Batı sözcüklerine dikkat, çoğu zaman mecaz-ı mürsel yoluyla böyle ülkelerin yerine, ülke adlarının yerine kullanılabilir ki Orta Doğu'da bunlardan biridir. Dolayısıyla özel adın yerine gelmiş gibi düşünüp büyük yazılmasını kabul edeceğiz, ayrı yazılmasını da. Oldukça derken ünsüz benzeşmesi uygulanmış, doğrudur. Kanalımda ses olayları ile ilgili yazım yanlışları diye bir video var. Onu mutlaka izleyin değerli dostlarım. Özgü bir eylem ola gelmişken ola gelmek birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır. Ola gelmişken tamam, bunda da bir sıkıntı yok. Hiç kimsenin derken evet gayet doğru. Ancak sıra dışı dostlarım, bu dışılar ayrı yazılır. Aman diyeyim dikkat. Sıra dışı ayrı yazılması gerekir. Adam bitişik yazmış. Evet, devam edelim. Bu parçadaki altı sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Direkt yanlışlığı görüyoruz aslında, değil mi? Şurada ikinci derken şurada fazladan bir i var. Yanlışlık tuğla gibi orada aslında. Ama diğerlerine bakalım. İşbirliği evet ayrı yazılması gerekir çünkü anlam kaybı söz konusu değil. Özel mülkiyet derken cümle başı büyük yazması normal, bitişik yazmasına gerek yok. Kabul eden derken yardımcı eylemle kurulan bir birleşik fiil. Bunlarda ses olayı arıyorduk. Ses olayı olmadığına göre ayrı yazılması lazım. Herkes çe derken dikkat edin, buna yine dikkat çekmişler bir soruda. Benzeşme ile alakalı kurala uyulmuş. İzlemediyseniz mutlaka ses olaylarıyla ilgili yazım yanlışları videoma bakın dostlarım. ÖSYM bunları çok seviyor. Evet, cevabımız Adana. Devam edelim. Hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi baktığımızda bilim insanları evet yazımı doğru, anlam kaybına uğrayan sözcükler yok. Yanı sıra, ardı sıra, peşi sıra bunlar hep ayrı yazılır arkadaşlar. Bunlar doğru. Film yapımcılarını da meraklandırdığını, film yapımcılarını meraklandırdığını D D'yi çıkarttığımda cümlede bir anlam değişikliği olmuyor. Dolayısıyla bağlaçtır ayrı yazılır. Bilim kurgu filmi evet gayet doğru. Herhangi bir anlam kaybı yok zaten. Dikkat! Ekrandaki görüntüleri sahiden büyüleyiciydi. Sahiden de büyüleyiciydi. Hatta burada bize bir göz kırptı aslında. Evet, cevabımız Edirne. Bağlaç ayrı yazılması lazım. Bitişik yazmış değerli dostlarım.
Evet, devam edelim. Hangisinin yazımı yanlıştır? Yine bir bakalım. Baş yapıtlarından dostlar şu başlarla başlayan kelimeleri bitişik yazıyoruz. Başkomutan, baş öğretmen, başyapıt, baş kahraman, tamam. Bunlar bitişik yazılır. Yanı sıra, ardı sıra, peşi sıra, sıralar hep ayrı. Aman diyeyim dikkat dostlarım, cevabımız bu. Dilleri de derken bağlaç doğru yazılmış. Yetkinlikte evet ünsüz benzeşmesi kurallarına uyulmuş. Herhangi bir doğru şekilde yazılmış. Dolayısıyla cevabımız 2 numara olacaktı. Peki hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi yanlışlığı görüyorsunuz aslında değil mi? Şuradaki öyle ki göz kırpıp duruyor bize. Onu bir işaretleyelim önce ve şu sim bohçamı bir hatırlayalım. Sim bohçam. Bohçam. Bir tek A'nın karşılığı yok. Sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, meğer ki. Bunların içerisinde dikkat edin, öyle ki yok. Dolayısıyla ayrı yazılması lazım. Kültürler de derken bağlaç ayrı, yok oluş birleşik kelime değil zaten ayrı. 14 parasal ifadelerde bitişik yazıyoruz ya da iskambil oyunları değil mi? Onlarda bitişik yazıyoruz. Normalde ayrı. Mozaik, mozaiği derken ünsüz yumuşamasına uyulmuş. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmalıydı dostlarım. Evet, devam edelim. Yazımı yanlıştır. Bakalım. Abant'ın merkezine derken küçük yazılması lazım. Doğru. Abant'ın çekim ekini ayırmış. Doğru. 18 kilometre. Hocam küçük harflerle yapılan kısaltmalara nokta konulmuyor muydu? Evet, geneline konulur. Ancak şu uluslararası kısaltmalar var ya, santimetre, kilometre gibi, çok az bir kısmında küçük harflerle yapılan kısaltmaların çok az bir kısmında nokta yoktur. Dolayısıyla doğru yazmış. Bununla ilgili video kanalımda mevcuttur dostlar. Kısaltmaların yazımı mutlaka izleyin. Arnavut kaldırımlı sokaklar derken Arnavut tamam özel isim de kaldırım niye büyük yazılsın? Doğru. Cuma, Cuma'yı büyük yazmış. Gün adlarının, ay adlarının büyük yazılabilmesi için mutlak surette bir sayıya ihtiyacımız var dostlar. Mesela 18 Haziran Cuma deseydi o zaman Cuma'yı büyük yazabilirdik. Dolayısıyla burada yanlış. Yapıları da seyretmeye, yapıları seyretmeye D da bağlaç ayrı yazmış. Doğru. Cevabımız 4 olmalıydı. Evet, devam edelim. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bir bakalım. 1349'da Cenevizliler, ya bu lerler eki ne zaman bitişik yazılır? Ne zaman? Aile, soy ve bölge anlamı taşıdığında, öyle değil mi? Dün Alilere gittik mesela. Osmanlılar, Oğuzlar, Cenevizliler mesela. Balkanlar, Toroslar, Alpler. Tamam. Bu tip durumlarda lerler ekini bitişik yazıyoruz. Hatta lerler ekinden sonra gelen çekim ekini de ayırmıyorsunuz. Aman dikkat.
Galata Kulesi özel isimdir, büyük yazılır. Doğru. Doğancılar semti. Şimdi arkadaşlar bu semt, ilçe, belde kelimelerine dikkat. Bunu nasıl kodlamıştık yazım kuralları videosunda? Yahu adresime sokmadığım kelimeleri küçük yazarım. Yani tutup ben adresime söyledim, söyledim, söyledim. En sonunda Doğancılar semti diye yazmam değil mi? Doğancılar slash İstanbul mesela, artık neyse semti. Girmiyor adres belirtirken adresin içine girmiyor. Girmiyorsa dostlar onlar küçük yazılır ama adres tarif ederken, adresini söylerken içine dahil ettiğim bütün kelimeleri büyük yazarsın. Bilmem ne sokağı, bilmem ne mahallesi, bilmem ne apartmanı, bunlar hep adresin içinde yer alır değil mi? Dolayısıyla onlar büyük yazılır. Aman dikkat. Kısaltma küçük harflerle yapılan, sonunda nokta var, gayet makul. Nokta olduğu için gelenek kesme işaretiyle ayrılmamış, doğru. Hazerfan Ahmet Çelebi, evet özel isimler büyük yazılır, gelenek kesme işaretiyle ayrılır. Doğru, cevabımız Ceyhan olacaktı. Evet, devam edelim. Hangisi yanlıştır? Top peşinde koşan çocukları, pencereden sarkıp çamaşır asan genç kızları çekinmeden fotoğraflamak mı? Evet, mi soru edatı ayrı yazılır. Doğru dostlarım. Hele akşamüstü. Dostlar bu üstüler bitişik yazılıyor. Akşamüstü, öğle üstü. Tamam, bunlar bitişik yazılır. Doğru. Düşer ki. Arkadaşlar ki bağlacı ayrı yazılır şu sim bohçam dışında. Hele zaten bir fiilden sonra gelen ki görüyorsanız o kesinlikle ayrı yazılmalıdır. Unutmayın. Çünkü ilgi eki olan ki ile sıfat yapan ki isim ve isim soylu sözcüklere gelir zaten. Tamam. Fiillere zaten gelemez o iki ek. O bitişik yazılan ki'lerden bahsediyorum. Bağlaç olan ki dostlar ayrı yazılıyor. Hele fiilden sonra gelen bir ki görüyorsam o zaten bağlaçtır ve ayrı yazılması lazım. Restorasyon doğru. Balat Kültür Evi derken özel isim, dolayısıyla doğru. Peki hocam ni ekini niye ayırmadık? Kurum ve kuruluş adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmıyor dostlarım. Evet. Dolayısıyla cevabımız 3 olacaktı. Evet. Devam edelim. Bu parçadaki altı sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bir bakalım. Evet, Güzel Sanatlar Akademisi'ni derken yine kurum ve kuruluş adına gelen çekim eki olduğu için ayrılmaz. Doğru. Karikatürist, evet doğru. Bir bakalım, 10 liraya satardım, dolmuş, tef, pardon gibi dergiler, dergi adları özel isim, büyük yazılır. Doğru. Taksim Meydanı özel isim, büyük yazılması lazım. Değil mi? Küçük yazmış. Cevabımız bu. Ödeyebildim, ebilmek kurallı birleşik fiil, bitişik yazılır. Doğru yazmış. Dolayısıyla cevabımız 4 olacaktı dostlarım. Evet, devam edelim.
Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bir bakalım. 1920'li yıllardı, gayet doğru. Bizim evde dedem utunu yanı... Ut olur mu yahu? Ut var değil mi? Udi var mesela. Ut çalan kişiye denir. Udunu demesi lazım. Cevabımız bu. Yazımı karıştırılan sözcükler diye bir videom olmalı. Mutlaka izleyin. Kurala bağlı değil, kelimeyi bilmeniz gerekiyor. Klasik Türk müziği derken Türk özel isim büyük, diğerleri küçük, doğru. İstanbul Şehir Tiyatroları, evet özel isim tamam. Çekim eki niye ayrılmadı? Çünkü kurum ve kuruluş adı. Ayrıca öğretmenlerimiz de bağlaç ayrı yazılması lazım. Doğru. Evet, devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bir bakalım. Bu binanın planını Avustralyalı bir mimarla birlikte çizmişler. Bir şey göremedim. Müzenin bugünkü doğru mudur? Doğrudur. Ki ekinin ünlüsü bazı kelimelerde yuvarlaklaşır. Bugünkü, dünkü, çünkü, tamam mı? Dolayısıyla doğru. Durumuyla ilgili bilgileri bir önceki sayımızda yayınlamıştık. Tamam. O gezide yıllardır görmediğim bir arkadaşıma rastladım. Tamam. Buraya yeni bir yaya geçidi. Hah, dikkat. Şimdi dostlar, Türkçe'de fiilden isim yapan bir T eki vardır ve bu T ekiyle türetilen kelimelerde genellikle yumuşama olmaz. Taşımaktan taşıt, taşıtı, konmaktan konut, konutu. Ancak bunun bir istisnası var, o da geçit kelimesidir. Videomda bahsetmiştim, ünsüz değişimi videomda. Geçmekten geçit aynı ekle türemiş ama bunlar yumuşuyor dostlar. Geçidi şeklinde yumuşaması lazım. Aman diyeyim, dikkat. Şenlikler bu yıl Mayıs ayında niye küçük yazılmış? Çünkü sayı yok. 18 Mayıs 19 Mayıs deseydi o zaman büyük olurdu. Evet, cevabımız Denizli. Pardon, masayı kırıyordum <laughs> neredeyse. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Bir bakalım. Bu tedaviden sonra hastalığın seyri değişti. Tamam. Yıllık izninin bir bölümünü bu ay kullanıyor. Tamam. Organ nakliyle yaşama döndürülen hastaların sayısı gün geçtikçe artıyor. Tamam. Çağrılmadığı için... Ha, aman dikkat, bak benim gibi yanlışı doğru okumayın. Çağırılmak değil mi? O ne olması lazım? Şuradaki ünlünün düşmesi lazım. Ses bilgisiyle ilgili bir yazım yanlışı. Çağrılmadığı, ünlünün düşmesi gerekiyor dostlar. Cevabımız Denizli. Akşamki davet sıfat yapan ki'dir. Bitişik. Uzun süre yağmur altında yürüdükten sonra sığınan... Evet, şurası yanlış dostlarım. Ses bilgisiyle ilgili bir yazım yanlışı. Aman diyeyim dikkat. Gözler çoğu zaman yanlışı doğru okur. Biraz önce benim düştüğüm hataya düşmeyin. Dikkatli okuyun. Çağrılmadığı diye okudum. Oysa çağırılmadığı, oradaki ı'yı fark etmemiz gerekiyordu. Evet, son soru. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Hemen gördük değil mi? 2003 T olması lazım. Ünsüz benzeşmesi kuralı uygulanmamış. Cevabımız bu. Tüm olumsuzluklara karşın şehirde bugün bir hareketlilik yaşanıyor. Bulunma hali eki bitişik yazılır. Doğru.
İyi şiir yazılıyor mu? Mi sonra edatı ayrı yazılır. Doğru. Yayın evleri evet ikinci sözcük anlamını kaybetmiş. Bitişik yazılması lazım. Doğru. Aşağı yukarı bu bir ikileme, ikilemeler ayrı yazılır. Doğru. Cevabımız Adana olacaktı. Peki başka ne yapacağız? Diğer videomuzda noktalama işaretleriyle ilgili çıkmış kilit sorulara bakacağız dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum değerli dostlarım. Hoşça kalın.